Destek amaçlı Panax kullandım. İş yapmakta zorluk çekiyordum ben. Eğilip kalkmakta biraz fazla iş gördüğüm zaman eğilip doğrulamıyorum. Zor. Böyle ellerimi desteklemeden kalkamıyorum. Baş dönmelerim vardı. Yorgunluğum, halsizliğim vardı. Yürümekte zorluk çekiyordum, evet. Tıbbi <laughs> tedavi görmedim. Şifalı bitkilerden 3 kutu Panax kullandım. 3 kutu mu 4 kutu mu çay kullandım. Onların faydasını gördüm. Tamam. İş yapmakta <laughs> zorluk kalktı. Eğilip doğrulmamda zorluğum kalktı. Baş dönmem düzeldi. Yorgunluğum, halsizliğim vardı. Onlar geçti. Enerjim yükseldi, vücut direncim yükseldi diyebilirim. Rahatladım, kendimi iyi hissediyorum. Hocamıza çok teşekkür ederim. Zaten dünya ahiret evladım olsun. Hakikaten çok seviyoruz bak. Hep onu izliyorum, hep onu dinliyorum. Hocama teşekkür ederim.